Merhaba arkadaşlar. Video konumuz bu sefer redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi. Denkleştirmede kullandığımız yükseltgenme basamağı yöntemi. Bu yöntemde e, kolay anlaşılması için beş ayrı aşamaya böldüm. Çünkü tepkimelerin denkleştirmesi biraz karmaşık geliyor sorularda. beş aşamaya böldüm. Bunlardan birincisi elementlerin yüksek, yükseltgenme basamağını bulma. İkincisi alınan verilen elektron sayılarını belirle. Üçüncüsü alınan verilen elektron sayılarını eşitle. Dört. Katsayıları, katsayıları atomların olduğu yerlere yani moleküllere yerleştir. Ve en son aşama ise son durumda girenler ve ürünlerde atom sayılarını denkleştir. Aşamalarımız bul, belirle, eşitle, yerleştir, denkleştir. Şimdi bir tepkime ile bu aşamaların hepsine bakalım nasıl yapıyoruz. Tepkimemiz burada. Şöyle ekranı kaydıralım. İlk aşamamız neydi? Bul. Yani elementlerin yükseltgenme basamağını bul. Her e, bileşik, e, bileşikteki elementin yükseltgenme basamağını bulacağım şimdi. Buradan başlıyorum. H iki S'te hidrojen için bir özelliği bilmenizi gerek istiyorum. Hidrojen ametallere karşı artı bir değerlik, metallere karşı eksi bir değerlik alır. Şimdi burada yazalım. H iki S için çaprazlama yaptığımızda S eksi iki, hidrojen artı bir olur. Gelelim H N O üçe. Burada bulmak için hidrojen ametallere karşı artı bir dedik. Oksijen bileşiklerinde eksi iki değerlik alır. Azota eksi iki dedik. Ya, pardon. Azota x dedik. Oksijene eksi iki dedik. Şimdi ay, yazalım. Artı bir artı x eksi iki çarpı üç. Oksijen sayısı, oksijenin yükü. Bu da eksi değeri. Bu da sıfıra eşit. Yani x eksi altı eşittir. Artı biri yazmadık. X eşittir artı beş. Şuraya yazalım. Artı bir, eksi iki, artı beş bulduk. Burada S elementel durumda yükü sıfır. Burada oksijen eksi iki, çaprazlama ile azot artı iki. Şimdi ilk aşamayı yaptık mı? Elementlerin yükseltgenme basamağını bul. Tekrar tepkimeyi şuraya aşağıya indiriyorum.
Temiz bir şekilde yeniden yazalım. Yüklerini de yazıyorum. Eksi iki, artı bir, artı beş, sıfır, artı iki. Şimdi ok ile gösteriyorum. İkinci aşama neydi? Belirle, yani alınan verilen elektron sayılarını belirle. Ne yapıyoruz? S atomu eksi ikiden sıfıra yük artmış. Yani iki elektron almış. Azot atomu artı beşten artı ikiye yük azalmış, üç elektron vermiş. Şimdi bunu bulduk. İkinci aşama bitti. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Eşitle. Yani ne? Alınan, verilen elektron sayılarını eşitle. Kaçta eşitlenir? Burada iki elektron alınmış. Burada üç elektron verilmiş. Burayı üç ile çarparsak, burayı iki ile çarparsak alınan verilen elektron sayılarını altıda eşitlemiş oluyoruz. Bu aşamayı da yaptık mı? üç bitti. dörde geçtik. Ne diyor? Yerleştir. Bu bulduğumuz katsayıları elementlerin olduğu bileşiklerde yerleştiriyoruz. O zaman ne diyorduk? Şöyle yazayım. Şuraya şu şekilde geçirelim. üç, üç ile H iki S'i çarptık. iki ile H N O üçü çarptık. Tekrar üç ile S'i, iki ile N O artı H iki O dedik. Şöyle yük, yazdığımız yükleri göstermek istiyorum. üç, iki, üç, iki dedik. Şimdi katsayıları yerleştirdik. Dördüncü aşamayı tamamladık. Geldik beşinci aşamaya. Ne diyordu? Girenlerde ve ürünlerde atom sayılarını denkleştir. Son aşamamız denkleştirme aşaması. Burada ne yapıyoruz? Hemen şöyle atomları görmek için. Girenlerde buradan altı hidrojen geliyor. Buradan iki hidrojen geliyor. Toplamda sekiz hidrojen var. S atomumuz üçe üç eşitlendi. üç, üç. Buradan aynı zamanda bir de oksijen atomumuz altı oksijen. Şimdi ürünlere bakıyoruz. Üçer S atomu var. Azot atomları iki. Oksijene bakıyoruz. Burada iki adet var.
Eksik olan dört oksijen ve burada hidrojen toplamda kaçtı? sekiz adet. sekiz adet hidrojen eksik. O, o halde su molekülünün başına dört yazarsak ne olur burada? sekiz hidrojen ve dört oksijen ile alınan verilen elektron sayıları denk. Ürünlerde ve girenlerde atom sayıları denk olur ve tepkimemiz denkleşmiş olur. Tekrar aşamaları tekrarlıyorum. Bul, belirle, eşitle, yerleştir ve denkleştir. İyi çalışmalar arkadaşlar.